Merhaba arkadaşlar. 15 Kasım İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 8 koşulu programda Altılı Ganyan'da çalışmamda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım. İlk ayak handikap 16 koşu 1400 metre mesafeli çim yarışında 11 numaralı Senna, 4 numaralı Vivaldi Storm arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. 5 numaralı Smart Girl'e dikkat diyeceğim. Son yarışında ağır çimden etkilendi. Eğer çim ağır olursa Smart Girl'ün şansını yitirir gene arkadaşlar ama 1 numaralı Legend Love, 2 numaralı Zaldır'ın hızlandıracağı koşuda sonlardaki etkili ataklarıyla 11 numaralı Senna, 4 numaralı Vivaldi Storm arasında bir yarış geçmesini bekliyorum ki Senna'nın son koşusunu sizlere bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar.
Fark yaklaşık 1,5 boy kadar. 17 numaralı Titanium takibini sürdürüyor. Daha geriden dış kulvardan şimdi 15 numaralı Senna da öndeki mücadeleye katıldı ve bu şekilde safkanlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. Orta kulvardan atak yapan 17 numaralı Titanium geldi, şimdi liderliği aldı. Dışına da 15 numaralı Senna geldi. İki tay arasında birincilik mücadelesi var. Son 100 metreye doğru dışta 15 numaralı Senna az farklı öne geçti. İçinden 17 numaralı Titanium geliyor. 15 numaralı Senna son koşuyu kazanıyor. 17 numaralı Titanium ikinci.
Senna'nın koşularına baktığımızda arkadaşlar 1400'de 1.24.94'te ikinci olduğu koşu sonrasında 1600'de 1.40 ile 3.8 olan çimin 3.8 olduğu koşuyu kazandı arkadaşlar. Yarın 50 kilo Fırat Aslan ile kazanmasını beklediğim safkan 4 numaralı Vivaldi Storm son koşusunu sentetikte 5. olarak uzun mesafeli koşuda sentetikte 5. olarak ayrıldı. 1400 metre mesafeli sevdiği pist ve mesafeye dönüyor arkadaşlar. Vivaldi Storm Gökhan Kocakaya ile yarın start alacak. İkinci ayak. <clears throat> 1 numaralı Mehtar'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. İkinci ayakta. 8 numaralı Yolkıran, 4 numaralı Arda Bey'in hızlandıracağı koşuda, hatta 2 numaralı Gülen Yüz'de bunlara dahil olacak hızlandıracağı koşuda bunların arkasına takılıp viraj döndükten sonra ataklarını sıklaştırıp kazanmasını beklediğim safkan 1 numaralı Mehtar. Ki son koşusunda arkadaşlar Mehtar'ın yine sizlere bir hatırlatayım şöyle koşuyu.
Kulvarda 5 numaralı Kayalaska dışında 4 numaralı Ulubey'i, 2,5 boy geride 7 numaralı Ozan'ın oğlu, dışında 8 numaralı Roja, onun dışında 2 numaralı Bölük Bey, 5 boy geride ise 3 numaralı Harun Baba sırasıyla viraj dönülmek üzere.
Önde gideni yakın takip ediyor.
1 numaralı Atlı Bey 2,5 boy farkla hala lider koşuda. 6 numaralı Mehtar da yarışın başından beri onun peşinde. 5 boy kadar geride de eküriler var. Ulubey ve Kayalaska ortalarına 7 numaralı Ozan'ın oğlu geldi. Düzlüğe çıkıldıktan sonra 6 numaralı Mehtar bu kez yakalıyor bir
Viraj dönüldükten sonra ataklarını sıklaştırıp koşuyu kazanıyor arkadaşlar Mehter. Yarın kazanmasını beklediğim safkan. 5 numaralı İstan ve son yarışlarında etkili sprinti ile ikinci olan 9 numaralı Milyoner ile son yarışlarıyla sınıf değiştiren 10 numaralı Lazoğlu'ma dikkat diyeceğiz arkadaşlar. Ama Mehtar'ın kazanmasını bekliyorum. 1 numaralı Lady Kara yine kazanmasını beklediğim safkan son yarışında viraj dönüldüğünde virajı en sonlarda takip edip sonlardaki etkili ataklarıyla ikinci oldu. Yarışı arkadaşlar çok az bir farkla kaybetti. 1 numaralı Lady Kara Spark Race'in kazandığı yarıştan ikinci olarak ayrıldı arkadaşlar ki yarışı şöyle bir hatırlatmak istiyorum size.
Sırada 7 numaralı Lady Kara var. Düzle yaklaşıyoruz. Bakırköy Kaymakamlığı koşusunda 2 numaralı Volta koşunun lideri. 3 numaralı Jiminy Cricket bariyer dibinde. 3. 6 numaralı Grey Cloud. Ortada 4 numaralı Zlatibor, onun dışında 5 numaralı Spark Racer bariyer dibine yakın. 7 numaralı Lady Kara sırasıyla son 400 geçildi. 2 numaralı Volta halen lider. Jiminy Cricket dışarıdan 5 numaralı Spark Racer takiplerini sürdürüyorlar. Aralarda 7 numaralı Lady Kara var bariyer dibinde. 6 numaralı Grey Cloud buralarda rakiplerin dışında kaldı. 4 numaralı Zlatibor. Şimdi 5 numaralı Spark Racer etkili geldi. İç kulvardaki rakibi Volta'yı yakaladı. Ondan liderliği almaya çalışıyor ki şimdi onu basmakla başardı. Gerilerden Lady Kara'nın, dışarıdan Zlatibor'un atakları var. İçeriden şimdi Lady Kara geliyor ancak 5 numaralı
Koşudan ikincilikle ayrılan Lady Kara'nın kazanması normal sonuç olur ki ağır kilodan etkilenmez ise alternatif bankolarından bir tanesi. Yine son koşusunu kazanan uzun ara bir sene sonrasında koştu ilk koşuda 9. satış koşusunda 1. olan 5 numaralı Kalkan Dereli rakibi arkadaşlar. Takip ettiğim iki tane at var. 2 numaralı Flash Forward ve 3 numaralı Imagine Ghost'a dikkat arkadaşlar. Yeri olanlar yazabilir. Dördüncü ayakta 1 numaralı Boomerang, 8 numaralı Aragona arasında bir koşu geçmesini bekliyorum. Boomerang'ın son koşusunu aldı ama çok sık koştuğu için sık koşmaktan etkilenip tabela dışında kaldı. Ondan önceki 1600'deki üçüncülüğü ve dördüncülüğüne baktığınızda arkadaşlar Ankara'da Flashing Girl'ün arkasından Parier, Luna Lovegood, Boomerang dördüncü oldu Ankara'da. İstanbul'daki koşusuna baktığınızda yine Flashing Girl, Moorland'ın arkasından Boomerang koşudan üçüncülükle ayrıldı arkadaşlar. Şimdi 19 gün sonra katılacak koşuda kazanması normal sonuç olur. 8 numaralı Aragona 77 gün ara vermiş olsa da sonlardaki etkili ataklarıyla yine koşuyu kazanmaya çalışacak Safkan ki arkadaşlar son 1900 metre mesafeli koşusu Nene Hatun koşusunu bir hatırlatmak istiyorum sizlere.
Liderliğini korurken dışarıdan 11 numaralı Moorland atağa kalkıyor. Son 200 metreye girildikten sonra dışarıdan gelen 11 numaralı Moorland yakalayıp öne geçti. 1 numaralı After Tulip'i geçti. Son 100 metreye giriliyor. Dışarıdaki Moorland bir boy farklı önde, içeriden tekrar After Tulip gelse de 11 numaralı Moorland kazanıyor.
Aragona koşudan 4. olarak ayrıldı arkadaşlar. 4. ayakta 1 numaralı Bumerang, 8 numaralı Aragona. 5. ayak 5 numaralı Şarpa kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz. 1 numaralı After Forever ve 10 numaralı Zabun yine Şarpa'nın rakipleri olmaya çalışacaklar ve son koşuda İstanbul'da arkadaşlar 4 numaralı Sevin Sevil'in çıktığı gibi koşuyu kazanmasını bekliyorum. 1400 metre mesafeli koşuda Yeşil Gözlü Irmak, 12 numaralı Yeşil Gözlü Irmak'a dikkat diyeceğim arkadaşlar. İstanbul'da son koşuda 4 numaralı Sevin Sevil kazanması normal sonuç olur çıktığı gibi 12 numaralı Yeşil Gözlü Irmak'a dikkat. Ankara'yı değerlendirdiğimiz zaman Ankara ilk koşu. Önde giden safkanların bir ayağa geldiği koşuda 1 numaralı Karabayırlı 82 handikap puanıyla grubun en yüksek handikapına sahip, kazanması normal sonuç olur. 9 numaralı Delal Sultan son koşusunu çıktığı gibi kazandı. Takip adım 7 numaralı Rüzgar Han Bey ve 2 numaralı Lagon'a dikkat diyeceğim arkadaşlar ilk ayakta. İkinci ayak 12 numaralı Benim Gülüm çıktığı gibi koşuyu kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Benim Adana'daki tek adım 12 numaralı Benim Gülüm. Rakipleri 4 numaralı Çığ Güzeli, 14 numaralı Malya Güzeli'ne dikkat. Üçüncü ayakta yine 4 numaralı Okamoye ve takip atım 12 numaralı Bet. Tek dikkat diyeceğim 3. ayakta Adana'da. 4. ayakta 1 numaralı Hür Adam. Adana'da farklı bir performansa sahip olan 1 numaralı Hür Adam'a dikkat arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz ki Hür Adam'ın Ankara Adana performansına baktığınızda 6-7 tane birinciliği olduğunu, Çin performansına baktığınızda da arkadaşlar 3 tane birinciliği ile dikkat çekiyor. Yetim Ahmet yine 101 handikap puanı ile grubun en yüksek handikap puanlarından bir tanesi. Oğlum Serkan çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Yine benzer stildeki 7 numaralı Günpınar oğlum Serkan'ın arkasına takılıp son 3 yarışında olduğu gibi viraj döndükten sonra ataklarını sıklaştırıp koşuyu oğlum Serkan'dan çalmaya çalışacak olan Safkan. 5. ayakta 13 numaralı Aurora'ya dikkat. Çıktığı gibi ekürisiyle birlikte koşuyu kazanmaya çalışacak arkadaşlar. 5 numaralı Süper Tuna ve 3 numaralı Lorenzo'ya dikkat diyeceğim 5. ayakta ve son ayakta arkadaşlar 5 numaralı Yantar, sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz. 1 numaralı Elmas'ın kızına dikkat. Adana'da 1200'de kazanmışlığı mevcut arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul ve Adana'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.